Senin için aktif bir yaşam tarzı nedir? Nasıl olmalıdır?
Eee, yani günlük otuz dakika egzersiz ya da hiç yapamıyorsak on bin adım olabilir.
Eee, sabahları erken kalkmak, düzenli belli miktarda hareket etmek, sağlıklı beslenmek.
Benim için aktif yaşam tarzı kişiye göre rutinsel, sağlıklı beslenme ve fiziksel aktivitelerin bulunmasıdır.
Düzenli olarak yaptığın bir fiziksel aktivite var mı?
Hayır, yok ama günlük on bin adım atmaya dikkat ediyorum.
Emm, düzenli olarak spora gidiyorum ve voleybol oynuyorum.
Yani, ııı, öğrenci olarak okul yurt arası gidip gelmek, on beş yirmi dakika gidiş dönüşle yarım saat kırk dakika bir yürüyüş oluyor.
Günlük yaptığın aktivitelerin seni dinç tuttuğunu düşünüyor musun?
Yani, evet, aktiviteler beni dinç tutuyor ama bunu düzenli bir hâle getiremediğim için ertesi günlerde çok yoruluyorum ve yapmak istemiyorum ama düzenli hâle getirsem, eee, yormayacak, hatta dinç tutacak. Bunun da farkındayım.
Yani günden güne değişiyor ama genelde arkadaşlarım olduğu zaman kendimi daha dinç hissediyorum gün içinde.
Yani bence tutuyor. Yoksa, ııı, sürekli yurtta kalınca bir bunalma hissi de geliyor, bir depresyon hâli gibi ama yürüyünce hem açık hava iyi geliyor.
Hangi mevsimde daha dinç hissediyorsun?
Eee, bahar aylarında, bahar mevsiminde daha dinç hissediyorum. Tam geçiş mevsimi olduğu için, hani, yazın sıcaklığı, kışın soğukluğu olmadığı için daha dinç, daha aktif hissediyorum kendimi.
Yani bahar mevsimleri, özellikle ilkbahar daha böyle güneşli falan, daha canlı hissettiriyor, daha dinç hissettiriyor.
Kış meyve ve sebzelerinden bildiklerin neler?
Eee, meyvelerden portakal, mandalina, kivi, eee, muz olabilir. Sebze olarak da pırasa, kereviz bunlar.
Eee, portakalı çok seviyorum. Eee, ayva, greyfurt, ıspanak, pırasa bildiklerim.
Yani kışın vazgeçilmezleri olarak zaten portakal ve mandalina başta bence. Ondan sonra sebzelerde havuç var, brokoli, karnabahar, ıspanak. Bir de meyve olarak, ııı, nar öne çıkıyor bence.